Young Lords of Media kanalından tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün hava çok güzeldi Liverpool'da. Eğer yağmur yağmıyorsa ve çok da rüzgar yoksa İngiltere için hava her zaman güzel demektir. Parka gittim, biraz dolaştım, spor yaptım. Spor yaptım dedim de işte bir iki adım attım, koştum falan. Alışveriş yapmaya gidiyordum. Sizlere bir video çekmek istedim. Sokaklar biraz sakin görünüyor. Evet, sakin görünüyor dedik. Hemen köpekler avlamaya başladı. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Eğer hazırsanız videomuza başlıyoruz. Size biraz İngiltere'deki haberlerden bahsetmek istiyorum. İngiltere beş Kasım'da ikinci bir lockdown'a başladı arkadaşlar. iki Aralık'a kadar sürecek olan bir eve kapanış sürecine başladı. Bununla birlikte arkadaşlar yalnızca süpermarketlere ve parklara gidebiliyorsunuz. Bunun dışında her yer kapalı. Korona İngiltere'de tüm hızıyla devam ediyor. Henüz kontrol altına alınabilmiş değil. Günlük vakalara baktığımızda son bir hafta içerisinde yüzde yirmilik bir düşüş içerisinde. Ama yine çok fazla. Yani bir hafta önce yirmi beş bin ila otuz iki bin arasında bir vaka görülüyorken şu an on dokuz bin dokuz yüz elli düzeylerinde. Ölüm oranları ise üç yüz kırk ila üç yüz yetmiş arasında. Boris Johnson geçtiğimiz günlerde şöyle bir açıklamada bulundu. Günlük iki yüz bin adet test sözü verdi. Covid salgını sebebiyle Liverpool ciddi tehlike altında olan şehirlerden birisi. Londra, Manchester'la birlikte yüksek güvenlik alanına giriyor Liverpool. Bu ne demek? Sadece alışveriş için ve park için dışarı çıkabilirsiniz demek. Daha doğrusu park derken spor için dışarı çıkabilirsiniz demek. Evinize misafir kabul edemezsiniz demek. Herhangi birine misafir olarak gidemezsiniz demek. Korona teşhisi konulmuş kırk dört nokta dokuz milyon insandan bahsediyor John Hopkins Üniversitesi'ndeki bir grup bilim insanı.
Şimdi bu bilim insanlarının yapmış olduğu araştırmaya göre bu vakalar gerçeği yansıtmıyor. Bunun sebebi de şu: her ülkenin teşhis kriterleri farklı. Yani İngiltere'de öksürüğünüzün olması, başınızın şiddetli ağrıyor olması, işte midenizin bulanıyor olması sizi bir korona şüphelisi haline getirirken belki İspanya'da bu durum aynı değil. Yani ülkelerin teşhisi koyarken ki farklı kriterler uygulaması. İşte bazı ülkelerde e, hükümetler bunu bir tehdit olarak algılayıp gerçek sayıları sakladığı falan düşünülüyor. Bu bilim insanların yapmış olduğu araştırmaya göre. İşte bazı ülkeler e, insanları kontrol altında tutmak için, oluşabilecek bir kaosu önlemek için işte test sayılarını belli bir limitin üzerine çıkarmadıkları, örnek veriyorum her gün beş bin kişiye on bin kişiye test yapıldığını ama bu imkanın çok daha fazla olabildiği söyleniyor. Ve bu üniversitenin yapmış olduğu araştırma bize şunu gösteriyor: kırk dört nokta dokuz milyon vaka gerçek değil. Peki bu süreç içerisinde İngiltere'deki diğer sıkıntılar ne? Korona ilk görülmeye başlandığında İngiltere'de insanlar ulusal bayramları, işte ne bileyim kültürel şölenlerini falan devam ettiriyordu. Ve hükümet de önlem almamıştı. Hükümetin şöyle bir politikası vardı. Doğal seçilime bırakmıştı. Yani biz buna bağışıklık kazanacağız ve bunu bu şekilde yeneceğiz gibi bir düşünce vardı. E bu düşünce bekledikleri gibi olmadı. Sonra önlem aldılar. Aldıkları önlemi bir noktaya kadar getirebildiler. Sonra yine önünü alamadılar. Sonra şöyle bir uygulamaya gitti burada hükümet. Dedi ki insanlar dışarıdan yesin, restoranların ekonomisini canlandıralım diye Eat Out to Help Out diye bir kampanya başlattı. Bu kampanyaya göre işte siz dışarıya gidiyorsunuz, yiyorsunuz, içiyorsunuz. Kişi başı on pound'a kadar devlet sizin harcamanızı karşılıyordu yüzde elli oranında. Tabii buna alkol ürünleri dahil değildi. Sonra bu kampanyadan bir anda vazgeçti hükümet. Bunun gerekçesi olarak da işte insanların hazır gıda tüketiyor olması, insanlara hazır gıda tüketimini teşvik ediyor olması gibi sebepler sundu ortaya. En büyük tepkiyi gösterenlerden birisi Şansölye Rishi Sunak'tı. Dedi ki siz insanlara ne yiyip ne içmeyeceğini karar veremezsiniz. Bu kampanyayla yüz milyondan fazla farklı lezzeti insanlara ulaştırmış olduk. Bununla birlikte burada başta küçük işletmeciler olmak üzere restoranlar da en azından bu süreçte ekonomik anlamda batmamış oldu gibi bir açıklaması oldu. Liverpool pilot bölge ilan edildi. İşte buraya asker falan getirdiler. Yüksek önlemler aldılar, güvenlik önlemleri. Ve başta Liverpool merkez olmak üzere genele yayılacak olan bir politika izliyorlar ve böylece Birleşik Krallığın genelini testten geçirip bu salgını kontrol altına almayı düşünüyorlar. Geçtiğimiz aylarda Oxford Üniversitesi bir aşı geliştirmişti, bunu duyurmuştu. Bu başta İngiltere olmak üzere dünyayı böyle bir umutlandırdı, insanları umutlandırdı. Ama o aşının gönüllülerinden birisi olan Brezilyalı bir doktor vardı. O geçtiğimiz ay hayatını kaybetti. Ve bu da e, buradaki insanlarda tekrardan bir umutsuzluk oluşturdu. Buradaki genel kanı şu: iki bin yirmi birin Mart ayına kadar bu süreç e, kontrol altına alınmaya çalışılacak.
Alınamazsa da artık nereye kadar gidecek tüm dünya bunu merak ediyor zaten. Şimdi alışveriş yapacağım. Ondan sonra videomuza devam ederiz. Alışverişi tamamladık. Marketten çıktım ve şöyle bir manzarayla karşılaştım. İngiltere'de kesin konuşmamak gerekiyormuş. Bunu bir kez daha anladım. Videonun başlangıcında hava çok güzel diye parka çıktım, spor yaptım falan derken çok değil iki saat içerisinde tekrardan yağmurla karşı karşıyayız. Evet, bugün İngiltere'deki korona vakalarından bahsettik. İngiltere'de genel hayattan bahsettik. Herkes eve kapanmış durumda. Ne diyelim, inşallah en kısa zamanda bu virüsten de kurtuluruz. Eski normalimize döneriz. İnsanlar selamlaşmayı unuttu yani, o kadar artık. İnsanlar şöyle sarılmayı özledi. Selamlaşmayı unuttu. E bizden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı da beğenmeyi unutmayın.